Merhaba Sektörün Enleri izleyicileri. Bugün sizlere Bayburt'tan sesleniyoruz. Bizim Köyden Getir markasının konuğuyuz. Yanımızda Gülsüm Hanım ve Ömer Bey var. Efendim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Ömer Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Aslında siz uzun yıllardır bu sektördesiniz ama bu marka için hayırlı olsun diyelim ve başlayalım istiyorum. Gülsüm Hanım, nasıl başladı bu macera?
Bu macera daha önce Amerika'da yaşarken bu işi yapıyorduk. Oradaki Türk vatandaşlara yöresel Türk ürünleri satışımız vardı. Buraya geldikten sonra da burada zaten çok geniş bir ürün yelpazesi var. Bunu da bu şekilde değerlendirmek istedik. Ve böylece başladı. Şimdilik güzel gidiyor.
Evet, aslında farklı bir hikayeniz var Ömer Bey. Amerika'da da doğal ürünler herhalde biraz Türkler orada hasret kalıyordu bu ürünlere ve sizi orada o tedariği sağlamak çok da kolay olmasa gerek aslında. Evet. Türkiye'den getirmek çok özel bir hizmet sunmuş oluyorsunuz.
Kesinlikle, yani oradan biz New York'ta özellikle toptancılardan rica minnet getirttiriyorduk. Ve orada işte New York civarındaki Türk vatandaşlarımıza kendi lezzetlerini yetiştirmeye çalışıyorduk. Ve çok biz bundan memnunduk. Eşim de burada bunu devam ettirmek istedi. Buraya da geldik ve bu bölgenin çok muazzam zenginlikleri var. Bilinmeyen ve birçok kişi memleketimde hasret kaldım dediği lezzetleri de var. Biz de onları işte halkımıza, eşim sağ olsun öncülük etti. Bakalım inşallah hayırlı olur.
Gıda sektörü çok hassasiyet gerektiren bir sektör. Özellikle siz doğal ve organik olanı bulduğunuz için ayrıca bir emek sarf etmiş oluyorsunuz.
Evet.
Genelde her şeyi tam yöresinden mi satın alıyorsunuz?
Evet, her şeyi tam yöresinden orijinal haliyle bulmaya çalışıyoruz ve bunu o şekilde tüketiciye sunmak istiyoruz. Onun için uğraşıyoruz.
Süper.
Evet.
Peki bu güzel lezzetler sizin aracılığınızla nerelere kadar ulaşabiliyor?
Tüm Türkiye'ye inşallah yakın zamanda da açılmak da düşünüyoruz ama şu anda tüm Türkiye'ye servisimiz, kargomuz mevcuttur.
Evet, özellikle Avrupa'da yaşayan Türklerin de bu ürünlere hasret olduğunu ve orada böyle bir ihtiyacın olduğunu da biliyoruz. Artık kargo şirketleri de Avrupa'ya hızlı bir şekilde göndermiş oluyor. Peki hedeflerinizi merak ediyoruz Ömer Bey.
Yani ben eşime Türkiye'de özellikle bu işi yaparken fikir danışmanlığı, işte uzmanlığımızdan istifade yardımcı olmak istiyorum. Kendisinin hedefleri büyük. Özellikle dediğim gibi beraber Amerika'da yaşadığımız için biz bu lezzetleri tüm dünyaya ulaştırmamız lazım diyor. Bakalım onun için uğraşıyoruz.
Evet tabii gerçekten Türklerin ürünleri her zaman, şimdi biz yemek yemeyi seven bir toplumuz. Tarım ve hayvancılıkta da İyi olduğumuz için güzel ürünlerimiz var. Ülkemizin gerçekten çok lezzetli ürünleri var. Sadece Türklere değil aslında yurt dışında yaşayan belki de tüm dünyadaki insanlara bunları ulaştırabilirsiniz.
Tanıtmak. Hı hı.
Bu güzel hedefiniz doğrultusunda sizlere başarılar diliyorum. Siz başarılı olunca aslında bu ülkemiz adına da bir başarı getirmiş oluyor. Peki buradan son olarak size güvenip sizi tercih etmiş olan müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerimize doğadan, doğal olandan, yöresel olandan vazgeçmesinler. Bunu gelecek nesillere de öğretmeliyiz. O yüzden her zaman tercihimiz doğal olan, yöresel olan olmalı. O yüzden markamıza bekliyoruz diyelim.
Evet.
Hı hı.
Siz neler söylersiniz son olarak?
Evet, ben de eşime katılıyorum. Gerçekten lezzetten vazgeçmesinler. Kendi özlerinde, doğalarında olan büyüdükleri lezzetleri aramaya devam etsinler ve biz de onları sunmaya devam edelim. Eşim ben bu işte çok başarılı olacağını ve halkımızın özlediği lezzetleri zahmetsiz bir şekilde kavuşacağını düşünüyorum.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden ve kaliteli hizmetten dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Daha nice uzun yıllar bizler de başarılarınıza şahitlik etmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hı hı.